CarX Street oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda aracın yol tutuşu nasıl sağlanır? Özellikle yarış odaklı oynayan oyuncular için bu ayar oldukça önemli abi. Bu ayar yaptıktan sonra drift odaklı oynarsanız bayağı bir zorlanırsınız. O yüzden sadece yarış odaklı bir araba yapacaksanız bu ayarları yaptığınızda eminim ki pişman olmayacaksınız. Aradaki farkı da fark edeceksiniz. Siz videoyu beğenirken ben de yavaştan rehberimize geçeyim.
Ready. Set.
Şimdi dostlar, ben bu rehberi yedi başlık altında inceleyeceğim. Birincisi çekiş kontrolü. İkincisi süspansiyon ayarı. Üçüncüsü lastik ayarı. Dördüncüsü kamber ve toe ayarı. Beşincisi aerodinamik ve ağırlık azaltma. Altıncısı tekerlek offseti ve jant ayarları. Yedincisi de ve sonuncusu test etme abi. Yaptığınız her ayarı test edeceksiniz. Dilerseniz birinci bölümden başlayalım. Şimdi abi birinci bölüm çekiş kontrolü. Çekiş kontrolü aracın ani hızlanma ve sert dönüşlerde yol tutuşunu kaybetmesini önleyen bir sistemdir. CarX Street'te çekiş kontrolünü açmak özellikle yeni başlayan oyuncular için oldukça faydalı. Ama drift yapıyorsanız bu ayarı kapalı tutmayı düşünebilirsiniz. Çünkü çekiş kontrolü açıkken araç kaymayı engellemeye çalışır ve bu drift sırasında sizi oldukça zorluyor abi. Eğer yarış odaklı oynuyorsanız çekiş kontrolünü açık bırakmak daha iyi bir tercih. Bu ayarı oyunun ayarlar menüsünden kolayca bulabilirsiniz. Veya ekranda bilgisayardan oynuyorsanız sol tarafta şu anda videoda gösterdiğim yerde, mobilden oynuyorsanız sağ üst köşede hız ibresinin altında bulabilirsiniz. Onu da şu anda ekrana koydum. Oradan açıp kapatabilirsiniz. Zaten şu anda ekrana koyduğum videoda da açık ve kapalı halinde drift yaparken ne kadar fark ettiğini görebilirsiniz. İkinci bölüm süspansiyon ayarı. Süspansiyon aracın dengesini ve yol tutuşunu doğrudan etkiliyor. Yanlış ayarlar aracın savrulmasını veya kontrol kaybına neden olabiliyor. Yay sertliği. Ağır araçlar için yay sertliği yüz ila yüz on civarında olabilir. Hafif araçlar için ise bu değer yetmiş ila seksen civarında tutulmalıdır. Sertlik fazla olursa araç sekebilir. Az olursa da virajlarda savrulabilir. Merkezi ağırlık. Ağırlık dağılımı grafiğinde ön tarafta yüzde beş ila yüzde on daha fazla ağırlık olması aracınızı daha stabil olmasını sağlar. Ama bu farkı çok abartmayın. Zemin yüksekliği. Daha düşük bir araç, araç yüksekliği yol tutuşunu artırır. Ancak bu aracın engebeli yollarda zarar görmesine neden olabilir. Düz yarışlar için daha karmaşık rotalar için orta veya biraz daha yüksek tutabilirsiniz. Üçüncü bölüm lastik ayarı. Lastikler yol tutuşu artırmanın en kritik bileşenlerinden biri abi. Doğru lastik seçimi ve ayarları aracınızı performansını tamamen değiştirebiliyor. Yarış lastikleri.
Yarış lastikleri sokak lastiklerinden çok daha fazla yol tutuşunu sağlar. Oyundaki Tuning Shop bölümünde bu lastiklere geçiş sağlayabilirsiniz. Tüm görselleri de ben video olarak koyuyorum zaten. Oradan bakabilirsiniz. Lastik basıncı. CarX Street bir araba yarış oyunu olmasına rağmen tamamen bir simülasyondur abi. Gerçek dünya simülasyonu. Ya aracınızdaki lastik hava basıncı bile oyun oynanışınızı etkiliyor. Daha düşük lastik basıncı yüzde yirmi beş ila yüzde otuz civarı yol tutuşunu artırırken daha yüksek basınç yüzde yetmiş veya seksen civarı hız avantajı sağlar. Hangi modda oynadığınıza göre bu basıncı değiştirebilirsiniz. Veya iki tane araç yapıp birini yarış için birini drift için bu iki farklı ayarları kullanarak değiştirebilirsiniz. Drift ile alakalı videom zaten kanalımızda var. Şöyle üst kartlara bir yere de koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Lastik genişliği. Ön ve arka lastik genişliklerinin dengeli olması önemli abi. Benim önerim arka lastik genişliğini daha fazla tutmanız. Örneğin üç yüz milim veya iki yüz seksen milim idealdir. Dördüncü bölüm kamber ve toe ayarı. Lastiklerin açıları yol tutuşu artırmada büyük bir rol oynuyor abi. Özellikle drift ve yarış arabaları arasında bu ayarlar farklı tutabilirsiniz. Demin dediğim olay. Kamber. Hafif eksi bir kamber yüzde bir buçuk ila iki derece virajlarda yol tutuşunuzu artırabilir. Ama fazla kaçarsanız bu drift olayına giriyor. Araba dengesizleşir yani. Virajda sürekli arkası kayar, önü kayar. Birden gaza bastığınızda savrulur. O tarz aracın yol tutuşu azalır. Toe ayarı tekerleklerin hafifçe içe bakması. Şu şekilde. Virajda kontrolü artırır. Ön ve arka tekerlekler için sıfır nokta dört derece idealdir. Beşinci bölüm aerodinamik ve ağırlık azaltma. CarX Street'te aerodinamik yapı ve ağırlık hız ve yol tutuşu doğrudan tutuşunu doğrudan etkiliyor abi. Bu ayarlara dikkat etmek özellikle yarışlarda fark yaratıyor. Hava direnci. Gövde tasarımındaki aerodinamik parçaları kullanarak hava direncini düşürebilirsiniz. Bu da size yüksek bir yol tutuşu sağlar. Ağırlık azaltma. Aracın ağırlığını düşürmek için Update menüsünden hafifletme seçeneklerini seçin. Daha hafif bir araç daha iyi bir ivme ve yol tutuşu sağlar abi. Altıncı bölüm tekerlek offseti ve jant ayarları. Jantlar ve tekerlek offseti de yol tutuşunu etkiliyor abi. Özellikle offset ayarlarını dışa doğru arttırmak daha fazla yol tutuşu sağlar. Ama bu aracınızı görsel uyumunu da etkileyebilir. Dengeli bir ayar yapmak önemli. Yani dışa doğru taşırırsan abi şey gibi olur. Biçer döver gibi olur. <laughs> Yedinci bölüm. Yaptığınız bu aracı sürekli test edin. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra mutlaka bir teste çıkın abi. Drift yapmayı düşünüyorsanız süspansiyon ve çekiş kontrol ayarlarınızı biraz daha gevşek tutabilirsiniz. Yarış odaklı gidecekseniz yukarıdaki biraz önce bahsettiğim ayarları yaparsanız bayağı bir avantaj sağlayabilirsiniz. Vallahi dostlar, umarım bu rehber CarX Street'te yol tutuşunu artırmak için faydalı olur. Eğer başka sorunuz bu videoyla veya oyunla alakalı bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz.
Hey lanet olası, hala abone olmadın mı? Seni lanet olası pislik. Hemen abone ol ve bu videoyu beğen.
Şu anda videoları izleyenlerin ekranda şeyi koyarım. yüzde doksan yedisi, yüzde doksan sekizi hala abone olmadan izliyor. Yani ben şu anda yirmi bin aboneye geçmem lazımdı. Ama abone olmuyorlar abi. Abone olmayanlara drift yapmayan arabalar nasip etsin. Allah ne diyeyim abi. <laughs> Neyse lafı fazla uzatmayayım. Bir tane de beğeniyle eğer abone olmadıysanız dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Eğer varsa oyunla alakalı video fikriniz yine yorumlar kısmına yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.